Mi bakacağım? Bu bayrağı kendi çek.
Aa, ben onu kaybettim ya.
Bir şey kamış yerine bu kamış olsa elinde efsane tek yapacak.
He?
Fena öbür kamış olsa.
Aynen. Şunun tipe bak moruk ya. <laughs> Asil ya.
He? Canavar ipne ya. Hasta. Getir şuraya. Getir getir. Oo sağlam ha.
Hı?
Biraz aç mısın ya?
Yok lan yavrum. Açılmıyor ki lanet makineyi biliyorsun.
Yalnız bunu buradan pensesi çıkarmak çok zor abi.
Vallahi.
Çok kötü girmiş.
Dur. Kapmaz değil mi elimizi? Tamam.
Elini kapmaz da ha.
Dur moruk, bir fotoğraf çekeyim hemen salalım ondan sonra. Sen onu suda tut. Telefon ne yaptık lan biz?
Hiç fena değil.
Telefon var mı sende?
Yanımda dur. Tut sen.
Dur reis.
Tamam çekiyorum hadi. Güzel tut. Tamam güzel. Tamam.
Tamam.
Bırak. Dur.
Salalım gitsin şimdi.
Dur salma dur. Tamam.
Kamerayı da alıyorum gerçi ya. Hadi reis. Hop fırladı.
Tamamdır abi.
Güle güle.
Salmanın videosunu da çektik.
Suya sok kaldır istersen şeyini çıkardıktan sonra. Rapalayı. Şeyin var mı? Dur pense. Of kötü girmiş orası.
Tamam. 2.
Nasıl abi?
Hı?
Ne o salyası değil mi? Ha.
Tamam. Şunu bir alabilsem. Tamam.
Süpersin.
Tamam reis.
Çekecek mi?
Çekeceğim senin fotoğrafını. İstersen balığı bir temizle. Ver kamışını bana. Dur, bir tane böyle alayım. Güneş arkanda kaldı. Şöyle gel. Şeye doğru. Ha tamam. Tamam reis sal.
Hadi git.
Hiç anlamaz. Dur. Şu an şokta. Hadi güzelim. Hadi bebeğim. Tamam gidiyor. Tebrikler Oğuzcum. Oo kurtuldu.
Wow.
Olsun.
Açtı.
Kaçtı ama çok güzel poz verdi.
Aynen.
Yani 50 santim ya var yok. 50-60. Tebrikler kardeşim, olsun, daha iyi oldu.
Sağlık olsun. Zaten salacak.
Yani zaten salacaktık.